Neredeyse aynı oranlarda, birebir neredeyse aynı oranlarda destek aldığını görüyoruz.
Evet. Beştepe'den canlı yayınımız devam ediyor.
Dolayısıyla bir e, sorun varsa Türkiye'nin karşılaştığı, o sorunların çözümünde de e, çözüm adresi olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan görülüyor.
Külliyenin önünden Kızılay'a doğru, Türkeş'in kabrine doğru
Bu seçimde böyle netleşmiş oldu. E, bir diğer taraftan baktığımızda bir de e, bu, bu seçim e, ikinci defa hükümet başkanı olarak seçiyoruz Cumhurbaşkanı.
uzun bir katılımcı miting alanını doldurmuş durumda.
Kazanan her şeyi alıyor deyim yerindeyse. E, ve bir kişi kazanınca diğeri kazanmış sayılmıyor.
Muhteşem, muhteşem.
Cumhurbaşkanı her ne kadar öyle bir kazanacağız ki herkes kazanmış sayılacak, kimse kaybetmeyecek dedi ama bu muhalefetin seçim kaybettiği iddiasını ortadan kaldırmıyor.
Evet, yirmi sekiz Mayıs
O ayrı bir bahis. Şimdi buradan baktığımız zaman muhalefet partilerinin kendi aralarında önce parti içlerinde sonra aralarında bir e, muhasebe yapması e, gerektiği sonucu ortaya çıkıyor.
yirmi üç on beş itibariyle canlı yayınımız devam ediyor.
Fakat ilk yapılan açıklamalara baktığımız zaman biraz Meral Akşener'de bunu gözlemliyoruz ama diğer partilerin genel başkanlarının en azından açıklama yapanların çok o havada olduklarını gözlemlemiyoruz, gözlemleyemiyoruz.
Evet, Cumhurbaşkanlığı seçiminde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak seçilen Sayın Recep Tayyip Erdoğan,
Bunun en önemli sebebi e, bir hafta önceki e, parlamento seçimlerinde e, üç partinin özellikle e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin hareket eden, onun içinden e, adaylarını gösteren üç partinin e, otuz dört milletvekili kazanmış olması.
evet görüyorsunuz, külliyenin önündeki meydan yollara taşmış. Evet, görüyorsunuz Ankara'nın merkezine, Kızılay'a doğru yollar kapalı, dolmuş.
Yani her birinin on on dört milletvekili kazanmış olması ki bu muhalefet için çok büyük bir başarı. Barajı aşmak ve barajı aştıktan sonra da milletvekili çıkartmak durumunda olsa idiler eğer, velev ki barajı aştılar, yine aşağı yukarı biraz belki.
Evet, Ankaralılar yoğun bir ilgi göstermiş durumda.
Ama bu riske hiç girmeden kolaylıkla bir on on dört milletvekili kazanmış olmaları zannediyorum bir muhasebe yapma ihtiyaçlarını ortadan kaldırıyor.
Balkon konuşmasını ilk defa külliyeden yapılacak.
Çünkü her parti, Cumhuriyet Halk Partisi adına Kemal Kılıçdaroğlu, Millet İttifakı adına Kemal Kılıçdaroğlu'nun aldığı bu oy oranında kendisine e, olduğundan daha fazla bir halk hazmediyor olabilir.
Evet. Evet, görüyorsunuz gecenin altında
Bu vehim e, partiler açısından güzel.
muhteşem bir kalabalık. Dünyanın gözü Ankara Beştepe'de, külliyede.
Tabii vatandaş açısından benzetmiyor. Ama bir siyaseti gözlemleyen birisi olarak şunu söyleyebilirim. Eğer bunlar, bu partiler, e, Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi, eğer partileşecekler ise bunlar meclisteki on milletvekiliyle ya da onar milletvekiliyle olmaz.
Evet, son hazırlıklar yapılmış. Görüyorsunuz Ankara'nın gecelerini, ışıklar, bütün ışıklar yanmış.
Onların gerçekten önümüzdeki yerel seçimlere doğru bir partileşme girmeleri gerekir.
Evet, Ankara bugün bir başka.
Bunun için de sağlıklı bir veri analizi yapmaları gerekiyor.
Ankara muhteşem.
Hangi ilde Kemal Kılıçdaroğlu'na ne kadar oy katkısında bulundular? Eğer e, o Kılıçdaroğlu'na destekleyeceğiz açıklaması yapmasalardı seçmeni gitmeyecekler miydi?
Evet, dünyanın her tarafından basın ordusu
E, Kılıçdaroğlu'na e, seçmeye eğer yoksa e,
büyük ilgi gösteriyor. Evet, Ankara gecelerini görüyorsunuz.
engel oldu mu?
Bütün ışıklar yanmış.
Bunların analizini yapmaları gerekiyor. Bunu niye söylüyorum? Son tahlilde bir taraf kazanan, bir taraf da kaybeder.
Evet, İstanbul mitingi gibi adeta. Bakın değerli izleyiciler, şu görüntüyü görüyor musunuz?
Her ne kadar Kılıçdaroğlu ve diğer parti liderleri biz kazanmış sayılırız aslında şu kadar oyumuzu Arttırdık diyorlarsa, şu kadar oy aldık veya bu kadar katkımız var diyorlarsa da ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısında Altılı Masa, yedi büyük ilin belediye başkanı, e, sonradan eklenen iki parti H D P ve e, Zafer Partisi ve e, Avrupa, Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri ve oralardan gelen medya desteğinin de rahat rahat bu kategorinin dışında olmakla birlikte e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhur İttifakı'nın adayı olarak, ortak adayı olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir tepki göstermemesinden hareketle söylüyorum.
Muhteşem. Evet. Evet. Evet, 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 evet. Bakın. İğne atsan düşecek yer yok. Evet.
E, terör örgütlerinin desteğinin de aynı şekilde bu yenilginin paydaşı olduklarını söyleyebilirim.
Evet. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin bahçesi.
Evet, şimdi aslında baktığımızda biz burada şimdi Şuay Hocam'la da değerlendireceğiz.
On binlerce insan.
Yine değerli konuklarımız, İstanbul'dan bize katılan konuklarımız da var. Onlarla da değerlendireceğiz. Yarın tablo netleştiğinde, kıyaslamalar yapıldığında daha net rakamsal bazda ortaya çıkacak ama dikkat çekici veriler de var.
Evet.
Şimdi e, Sayın Hocam, e, Canan elli beş milyon on dört Mayıs'ta oy kullandı. elli beş milyon sekiz yüz otuz üç bin seçmen ama bugün de baktığımızda sayının elli bir elli iki milyon bir kere üç nokta sekiz milyon seçim sandığa gitmediğini, dolayısıyla aradaki farkın da ondan kaynaklandığını.
Evet, yayınımız devam ediyor. youtube nokta com Turgay Yıldırım Türkiye Sevdalısı yazarak kanalımıza ulaşılır. Kanalımıza abone olmak ve izlemek ücretsiz.
Sandığa gitmeyenler ikinci turda sandığa gidecekler.
Selam ve sevgilerimizle.
Belki artar.